Yastıkla vurma.
Yok ne yastığı canım.
Aa ne yastığı ya? Ne yastığı ya?
Hayır yok kimin ağzıyla? Bökül.
Sıra sıra gidiyoruz sanırım.
Ben.
Berçem. Berçem'i yakaladım.
Dişi çıktı sanırım.
Allah'ım bu sefer olmasın lütfen.
Ay sakatlanma lütfen video çekiyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çocuk Kafa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Betül.
Ben Avşin.
Ben Berke.
Bugünkü videomuzda körebe oynayacağız. Bunu bazı arkadaşlarınız bilmiyor olabilir. O yüzden anlatmak zorundayım. Ee, şimdi böyle
Yazma var.
gözümüzü bağlamak için bir yazma var.
Evet.
Ve biz kendi aramızda ebe olacak kişiyi seçeceğiz. Ebe olan kişi, çıkan kazanan kişiyle gözünü ba- bağlayacağız ve kalan kişileri gözü kapalı bir şekilde yakalamaya çalışacak.
Aa burada biri var. Aa burada biri var. Aa, aa beni tam yakalayacak. Ay. Ay. Ne kadar güzel bir şey keşke olmasaydı. <laughs> Evet, devam güzeldi. Li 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 li.
Avşin.
Ha? Sol taraftayız Avşin.
Betül abla.
Ay. Ay gözüm.
Ay var ya gözümün orayı tutma ışığı.
Yes! Arkada öyle bir saklandık ki.
Ben yakalandım ya.
Oley. Ben bağlayacağım. Valla ben bağlayacağım.
Arkadaşlar.
Valla ben bağlayacağım.
Tamam bağlı sen bağlayacaksın.
Betül abla hiç yakalanacağım.
Dur bir saçını şöyle.
Ee, göz yaşım aktı.
Şimdi ben kendi saçımı toplamam lazım.
Avşin.
Az önce orada oturdum çok keyifliydi.
Avşin çok sakin davrandı bence.
Ne yapabilirdim?
Av Avşin.
Sakin davranmasaydım benim yanıma gelmezlerdi ki.
Ben nereye saklandım biliyor Ben oraya saklandım. Ben oraya.
O hırslı davransaydım benim yanıma hiç gelmezlerdi ama sakin davrandım.
Allah. Eğil. Eğil.
Ay basın.
Ama bu eğilmiyor.
Haksızlık. Tam şuradan bağlayacağım.
Aynen.
Görüyor musun?
Yo.
Yaşlı nene.
Karanlık görüyor.
Karanlık. Tamam bu kaç?
5 4
Bu. Bu.
6
Bu
Bu kaç?
75
Şakaydı like.
Oo, like
Ha ben 90 sandım.
Ben vurduğumda hadi bak.
atmayı unutmayın.
Yastıkla vurma.
Yok ne yastığı canım.
Aa ne yastığı ya? Ne yastığı ya?
Ay yok kimin ağzıyla? Bökü.
Sıra sıra gidiyoruz sanırım.
Ben.
Berçem. Berçem'i yakaladım.
Dişi çıktı sanırım.
Aa, Allah'ım bu sefer olmasın lütfen.
Ay sakatlanma lütfen video çekiyoruz.
Aa, Nefesim.
Şimdi ben Berçem'i
Sakatlandı.
Ağzımı kapadım kapadım.
yakaladım. Sıra Berçem'de.
Valla Berçem Berç.
Örgülerim bozulmasın ha.
Yeterince bozuldu zaten.
Size bir sır vereceğim arkadaşlar. Biz her gün evde oynuyoruz tam tamına. Ve Berçem her ebe olduğunda gözünü açıyor. İnşallah bu videoda açmaz.
Gözünü açıyor değil mi? Berçem haksızlık yapıyor.
İnşallah bu videoda açmaz.
Berçem haksızlık yapıyor, ebe olmuyor. Dur bir daha bağlayayım. Ama video kurallara Berçem'cim olacaksın.
Bu ne ya? Açarsam.
Tamam dur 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 dur.
Beş dakika
Kuduz hadi. Bana yazdık vurun lütfen zaten dişim acıyor.
Afşin duymasın.
Hayır.
Tamam hayır bir gel bir gel bir gel. Tamam tamam. Anlaştık.
Ay.
Tamam.
Ay ya, yastık vurmayın.
Yok asla yastık bulmuyorum. Berçem sesimize gel.
Ya baba sen misin? Aa, ya.
Afşin.
Ay.
Yakalandı.
Ay. Ya.
Nasıl? Memnun musun kızım?
Ay. O, o neydi çat diye ses çıktı? Ödüm kopuyorsunuz. Aa dişimi.
Boğazı.
Babam hiç vurmadı ha. Ben vurdum.
Şimdi sıra Afşin'de.
Baba sen mi vurdun o şey o tokat
Afşin gel. Şunları
Yo ben
herhalde.
kaldırın.
vurdum.
Allah'ım kufu.
Ben bu dışı çektim biraz kalsın böylesi. Biz dört kardeş.
Ağlıyor.
Niye?
Evet biz dört kardeşiz.
Dört kız ama.
İki, iki, dört oluyor. Evet dört.
<laughs> Daha okula gitmiyor ya.
Ama senin.
Bir iki üç diye salsam daha kolay değil mi ya?
Bir say. Bir say.
20'ye kadar çok hızlı sayıyorum.
Bir say bitti.
Çok iyi, çok iyi. 20'ye kadar saydı. Gerçekten biz buna inandık.
20'ye kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bitti.
Aferin Berçem.
Nasıl say?
Ona kadar da sayayım.
Ben
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti.
Aa! Kulağımı verdim.
Yüze kadar saymayı bilmiyorum ben.
Avşin'in ikinci kez ola- oluşu.
Sen hiç olmadın ha.
Oldum ya.
Ya bir kere oldu.
Anne!
Berçem de bir kere oldu. Sen alttan görüyorsun.
Ben niye ben niye iki kere oluyorum?
Bir, iki. Arkadaşlar Avşin 2, Betül
Yakalanmasaydım ben.
Aa,
ablayla ben 1.
Ya bileyim.
Ha.
Altı indireceğim derken
ağzıma da yedirdim.
bunu en iyisi arkadan bağlı.
Aa ışık değiştirdi babam.
Işık değişti.
Evet ışık değişir babam.
Aa selam.
Gözüme girdi ama. Krem rengi güzel renkli.
Kaldır ya normalde çok iyi bağlıyorum. Burada kaldır bir kafanı kaldır. Kafanı kaldır.
Düğmeni açacağım. İlk yaptım Onlar.
Aa seni parçaladı.
Oo.
Ne bir şey olmaz.
Yeter bu kadar versin. Aa, anne. Ne oluyor be?
Bu kaç? Bu kaç? Bu kaç?
0 5 6 8 6 6
Bu kaç? Bu kaç?
Aşığım bu kaç?
Ha?
Bu kaç?
Ha?
Bu kaç?
Aa, e, 100.
Yanlış ben, ben 200 yapmıştım.
100 böyle olmuyor mu?
Hayır ben 200 yapmıştım yok. Hadi 1 2 3. Hayır hayır burada burada.
İlla öyle öyle. Bana vuracaklar diye korkuyorum.
Ama sesler geliyor. Sesime doğru gel.
Baba ses geliyor.
Ha?
Aa? Aa?
Ben neredeydim ki? Televizyonun yanındaydım. Ha. Aa, aa! Tuttum. Tuttum.
Tamam tuttu tuttu Berçem.
Aa şimdi. Oo, aa, buydu. Betül ablaydı.
Betül ablayı tuttum.
Hayır ben değildim.
Hayır sen benim başımdaydın.
He?
Sen benim
Berçem kaçtı sus.
Ne?
Kaçtı.
Yo sen.
Ya arkadaşlar ya.
İzler, izleriz artık.
Ayağımda
Evet arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik.
Saat bir dakika. Evet videonun sonuna geldik. Saat çok geç olduğu için insanların rahatsız olmasını istemiyoruz. Ee, bir de yarın sınavım var. Sınava çalışmam lazım birazdan.
O yüzden o zaman görüşürüz.
Bir dakika.
Ha bu arada e, bir dakika dur.
Ben not vereceğim. Dur. Ya ben not vereyim.
Bu videolar bu tarzda videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu like atıp abone olmayı unutmayınız ki biz biz sizin istediğiniz e, tarzda videoları bilelim.
Diyorsanız
Ona göre şey yapalım.
E, ben notumu veriyorum. Betül ablanın dediği gibi aynı şeyi diyecektim. Onu o dedi.
Bu arada yoruma da yazabilirsiniz yani.
Evet gerçekten.
bir like atmayı unutmayın.
Evet.
Abone de olmayı unutmayın.
İstediğiniz tür şeyleri yorumlara yazın ki biz de sizin istediklerinizi yapalım.
Şey.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Ha bu arada e, video videolarımızın videolarımızın devamını devamını attığımızda bilmek istiyorsanız bildirim zilini de açabilirsiniz.
Evet. Getirmesini istiyoruz.
O zaman görüşürüz.
Evet.
Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.